İyi günler. Gölyaka Karadenizler Derneği'nin orada e, yaralamalı kavga var. Acilen ekip bekliyoruz.
Karadenizler Derneği dediğiniz tam olarak neresi oluyor?
Sultan Sofrası.
Olduğu yer midir?
Evet, Star Elektriğin karşısı.
Tamam, tamamdır.
Hemen bekliyoruz.
Kültür Mahallesi Fatih Caddesi'nde işyerleri bulunan esnaf, Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası dolayısıyla sürpriz etkinlik planladı. Esnafın yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak kavga ihbarında bulunması üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Esnaf, polis ekiplerini meşalelerle ve pastayla karşılayarak Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası'nı kutladı. Sürpriz karşısında mutluluk yaşayan polisler esnafa teşekkür etti. Gölyaka Belediye Başkanı Muzaffer Coşkun'un da katıldığı etkinlik, Polis Haftası kapsamında görevi başındaki güvenlik güçlerine verilen desteğin ve sevginin göstergesi olarak takdir topladı.